Uzun süredir benden stüdyoyu yenilememi bekliyordunuz. Ben de biriktirmiş olduğum üç beş kuruşla elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Dostlar ne diyorsunuz? Bugün bir stüdyoyu tanıyalım mı? Neler yapmışız görelim mi? Böyle teker teker sağ taraftan başlayalım. Şimdi dostlar bu masaları ben kendim yaptırttım. yüz elliye altmış, yüz yirmiye altmış olarak iki parça M D F'den oluşuyor. Alt kısımdaki bacakları da yine kendim yaptırttım. Bununla birlikte Philips'in Hue serisi ışık sistemini kullanıyorum. Tamamıyla telefondan kontrol edebiliyorum. Burada bir adet figürümüz var. Donnie Darko. En sevdiğim fantastik filmlerden bir tanesidir. İzlemediyseniz çok şanslısınız. Çünkü ilk kez izleyen bir insan bayağı bir etkileniyor. Aynı şekilde duvara bu tarz motifli süngerler döşesem mi diye düşünüyorum. Akustik açıdan çok önemli. Sesin yankı yapmasını engelliyor. Sol tarafa geçtiğimizde üç bin seksenli laptop var. Şöyle göstereyim. G yetmiş altı Raider. Açalım. Umarım şarjı vardır. Maalesef yok diyecektim, varmış. Güzel. R G B L E D şeritler var. Gayet canavar gibi. Masaüstü bilgisayarlarla kapışabilecek güçte bir laptop. Örneğin inceleme yaparken ana sistemime bir şey oldu. Anında bunu açıyorum, bunu kullanıyorum. Yine burada Kylo Ren'imiz var. Çekim yaptığım standım, monitörüm. Monitördeki frekans baskısını üç boyutlu yazıcıdan çıkartmıştım. Çok iyi olduğunu söyleyemem. Geçen modifiye ettiğimiz fare. Duvarları yine kendim boyadım. Aynı şekilde masa altında size göstermek istediğim bir kablo düzenleyici var. Şöyle dostlar, altta kablo düzenleyici var. Kameraya geldiğimizde çekimlerde kullandığım dört K'lık bir kamera. Ekstra ışığa ihtiyaç duyduğumda yine burada kendi hazırladığım basit böyle elli wattlık bir setup. Yukarıda yine R G B kırk wattlık bir ışık. Kafamı vurdum. <laughs> Üstte yüz wattlık bir ışık. Hepsini kontrol edebiliyorum. Burada benim malzemelerimi koyduğum bir dolap var. Şimdi bu dolapta neler var? Vida, tornavida setleri. İzolasyon kısmında başarılı. Akustik olarak destekleyici bir perde. Klima. Masama geldiğimizde bu benim çalışma masam dostlar. Vişne suyum kalmış. Şimdi burada laptop koyabiliyorum. Monitörümü astım. Çift kollu bir mekanizma. Şöyle göstereyim sizlere. Bu mekanizmaya kabloları bağladım. Ses sistemim var. Bu ses sistemi doğala yakın tonda olsun istedim. Yani daha flat karakterde bir ses sistemi koydum ki işte sesleri işlerken doğal olsun daha doğrusu. Masada ışıklar var. Elgato'nun mini key light'ı, yine Elgato'nun mikrofonu. Bunlara özel olarak değineceğim zaten. Şimdi dostlar, neden Elgato'nun Key Light Mini'sini tercih ettim? Bu konuda bana destek oldular. Bunun yegane sebeplerinden bir tanesi ufak olması, pratik olması, yanımda kolayca taşıyabiliyor olmam. Ek olarak Elgato'nun kendi yazılımıyla kontrol edebiliyorum. Hem yayın yaparken üstten bana ışık vuracak şekilde konumlandırabiliyorum, hem de söküp yanımda taşıyabiliyorum. Işıkları konumlandırmak için iki adet Master Mount S Stand var. Bunun boyunu ayarlayabiliyorum, yönünü ayarlayabiliyorum.
Kelebek sıkıştırmalı top bir kafayla gelmesi hoş. En azından üç yüz altmış derece döndürebiliyorum. Işığın yönünü kolayca ayarlayabiliyorum. Hadi uygulamadan kontrol etmek istemiyorum. Tuşlarla kontrol edebilirim. Telefonumla kontrol edebilirim dostlar. Aynı şekilde yayınlarda Elgato'nun V bir mikrofonunu kullanıyorum. Kendiliğinden pop filtresi var. Ben ekstradan bir tane daha kattım. Çünkü P S Ş T K gibi sesleri çok vurgulu alıyor. Bu da benim pek hoşuma gitmiyor. Sesi elimden geldiğince yumuşatmaya çalışıyorum. Sevgili dostlar, ek olarak Stream Deck kullanıyorum. Bu da yayınlarda işimi kolaylaştırıyor. Sahneler arası kolayca geçiş yapabiliyorum. Yine burada ışıklarımız var yukarıda. Monitörden bahsedecek olursam dört K bir monitör. Şimdi kullandığım bilgisayardan bahsetmem gerekirse on üç bin dokuz yüz K işlemci var. Bununla birlikte dört bin yetmiş Ti M S I ekran kartım var. iki terabayt M iki S S D. Yanında bir terabayt daha var. Bir de on dört terabaytlık diskimiz var. Bu masada çok bir şey yok. Şu anda çekim yaptığım telefon, yedek telefonum. Yani stüdyoda gösterebileceğim pek bir şey yok. Yani yapmayı beklediğim şeyler belki şu kısımlara süngerler eklerim. Ee, onun dışında güzel, ben beğeniyorum. Önceki stüdyodan kat kat daha iyi oldu. Boyamak çok uğraştırdı açıkçası. Aynı şekilde bu katmanın altında izolasyon süngerleri var. Çift katmanlı. Bunlar sesin tamamıyla odanın dışına çıkmasını engelliyor. Gerçekten seksen doksan desibellik bir parça aç istersen bağır. Yan odadan kimse seni bu stüdyoda duyamaz. Birkaç şov yapayım size. Şimdi diskoya <laughs> diskoya çevirebiliriz burayı. Parti yaptık. Paparazzi yaptık. Disco yaptık. Bu şekilde kontrol edebiliyorum. Atmosferi tamamıyla kendim kontrol ediyorum dostlar. Bakın kırmızı tonlarda yine kıpkırmızı bir odaya çevirdik şu anda. Bilmiyorum, ben çok beğeniyorum. Sizce şunu sormak istiyorum. Şu duvara bu nasıl gider? Genelde çalışıyorum. Boş vakitlerimde neler yaptığımdan bahsedeyim. En azından beni daha fazla tanıyın. doksanlara geri dönmüş durumdayım. Oradan çıkamadım. Bu kafayı çok seviyorum. Red Alert bir oynuyorum. Rahatlıkla kapışabiliriz. Bütün kısa yolları ezberledim. Oyunda ana kilit sürekli askerin olması. Tamam, tanklar çok güçlü ama asker yoğunluğunu OpenRA'da arttırmışlar. Yani Steam'de bir takım oyunlarım var. Hiçbirini oynamıyorum. Böyle kendi kendilerine duruyorlar. Adobe Premiere var. Onu kullanıyorum. Yani <laughs> video işleme isimlerim çok komik. Kokoko, Tab, yedi bin yedi yüz, sana ne, bana ne, belki, yarına yetiştir gibi abuk subuk isimler. Bu benim çocukluktan kalma bir şey. Mesela ben bir save dosyası kaydettiğimde bir ara bakarız, bir daha oynama gibi abuk subuk şeyler ya da Signal, Ipana, kullandığım diş fırçası, diş macunun isimlerini koyardım. Başka bir şey yapmıyorum, müzik dinliyorum. Ses sistemimi size dinletmek istiyorum. Şimdi ses sistemim Harman Kardon Soundstick. Bakın bu dostlar, geçenlerde aldım hurdacıdan.
Bu benim ses konsolum dostlar. Burada tizi, bası arttırabiliyorum. Zowi'nin Vital modeli D A C'ı. Yani müzik dinlerken D A C kullanmanın önemi buradan geliyor. Neden derseniz sinyali daha başarılı bir şekilde işliyor. Mesela şimdi bası arttıracağım dostlar. Bayağı bir kıstım, farkı hissetmişsinizdir. Şimdi açacağım. Gelelim asıl mevzuya. Biz böyle bir stüdyoyu kaça toplarız? Yani çok fazla para muhabbetinden bahsetmek istemiyorum çünkü bazı arkadaşların hoşuna gitmiyor. Bana bazen görgüsüzce geliyor. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün profesyonel bir YouTube stüdyosu toplamış YouTuber'lara baktığımızda en aşağı yüz elli iki yüz bin T L para harcıyorlar. E, kimileri sponsor buluyor. Bu daha düşük bir bütçeye geliyor. Ben sponsor bulamadım. Tek bulduğum şey Elgato'nun destek olmasıydı. O da zaten benim stüdyoya harcadığım bütçenin nereden baksanız üçte sıfır nokta beşini ancak kapsıyordur. İşin nihayetinde çok fazla harcamamak için boyayı kendim yaptım. Masayı kendim hazırlattım. Masaya alacağım, efendime söyleyeyim bir günde altı yüz liralık şey bin iki yüz lira oldu. Nasıl olabilir? Çok moralim bozulmuştu. E gidip kendim başka yerden yine altı yüz liraya buldum ama meşakkatli bir süreçti açıkçası. R G B ışık markalarından bahsetmem gerekirse Andoer'in var, Godox'un var. Çeşitli markaların R G B ışıklarına bakabilirsiniz. Bunlar da çok ucuz şeyler değil. Ben açıkçası tripod markası olarak Manfrotto ve Benro'yu çok severim. Fakat Amazon'da da yurt dışından alüminyum çok hafif, kaliteli malzemeyle gelen tripodlar yok mu? Elbette var. Önceden ne güzel böyle iki yüz elli liraya YouTube başlangıç kiti toplamıştım, hatırlıyor musunuz? Hatta bir arkadaşa hediye etmiştim. Şimdi o evreleri bayağı bir aştık. Şu an her şey çok pahalı. Benim kısaca tavsiyem, atıyorum elli metrelik bir alanı mı aydınlatacaksın? Ona göre hesaplaman. Kablosuz bir şekilde her şeyi kontrol edebiliyor olman. Aynı şekilde çok fazla kablo kirliliği görüntüsü olacak. Bir sürü alabildiğin kadar kablo düzenleyici organizer'lar al. Söyleyebileceklerim bu kadar. İstek videosuydu. Ne kullanıyorsun, neler var? Bunları göstermek istedim. Biraz müzik dinledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tek bir beklentim var. Beğenip paylaşmanız, bu kadar.